Videomuza hoş geldiniz. Yepyeni bir oyun. Bakalım ne var? Ünlü YouTuber olacağız yakında. Oo, ikinci videoda. Arkadaşlar hoş geldiniz ikinci videoma. Ee, arkadaşlar arkadan iteklemesek. Ar- Ayıp oluyor. Abo, ayıp. Herkes olmuyor. Bre. Ya buradaymış ya benim arkadaş. İ K K. İ K K'da nasıl isimse artık. Evet. Hadi bekliyoruz. Peki. Ne? Ne yapıyor ya bu? Aha. Oyun parkına geldik ki. Aa, parti sarayı. Parti sarayı. Hadi herkes gitsin. Ben gondola bineceğim. Gondola ben bineceğim. Gondola ben bineceğim. Hop şuraya. Oo. Pony. Sen senin yanına bineceğim. Acaba ne olacak? Aha. Nasıl? Bir oyun. Dedim bu. Doktor atma. Niye atladım ki? Aha geldim. Aa, tsunami mi? İyi ki çıktık. Tsunami nereden geliyor tsunami? Tsunami? Hani oy tam da oradan geliyor. Şş, abi bir şey değil mi? Hiç kimse hayatta kalamaz. Bir tek biz, biz kal. Niye herkes buraya geldi ya? Öf ya. Anam arkadaş ben çok korkuyorum. Neyse siz kanala abone olmayı unutmayın. Kaçalım. Kaçmayalım kaçmayalım burada kalalım. Tsunami'den kaçalacağız. Arkadaşlar herkes sakin olsun. Aa, sakin olun. Allah Allah Allah. Valla valla. Valla düştük. Aa, öldüm. Öldüm. Kafam kaldı. Kafam. Herkes öldü ya. Bu nasıl bir şey ya? Darmadağın oldu her yer. Yere düşen öldü. Hey, hayatta kalmışlar abi bunlar. Nasıl kalmışlar? İnanamıyorum. Ee, tipsiz. Gıcık, gıcık seni. Tipsiz. Tipsizler.
Hop. Neyse. Devam edelim. Evet. Bekliyoruz. Ya yeni harita çıksana ya. E, tamam anladık. Kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kişi mi? Abi ben yükseğe çıktım ama nasıl oluyor? Nasıl olur? İki, ana. Ana kuzenim gelmiş ya. Kuzenimle.
Kuzenim kim?
De, yani bak Ahmet.
Ahmet mi?
Evet, Ahmet'le oynuyoruz. Arkadaşlar Ahmet'le oynuyoruz şu anda. Ahmet benim kuzenim. Aynı oyundayız. Hani gidelim Ahmet. Ne olacak? Ne olacak acaba? Biz ne olur ne olmaz diye yüksek. Abo, o ne be? Yüksekte. Anam. Oralar asit yağmuru mu ne? Ne bu ya şimdi? İçeri girelim. Aman. Abi benim yanıma geldiğiniz için teşekkürler. Yenilmez. Ahmet. Ahmet nereye gittin? Dışarısı soğukmuş. Iı. Ahmet. Ahmet. Ahmet'i çağırmalıyım.
Sen kimle oynuyorsun? Sen kimle oynuyorsun?
Anam şimşek. Açıkta veya yüksek yerlerde durma. Abi buraya girmeliyim. Girdim. Ha. Ahmet mi? Arkadaş. Of. Çatladık.
Abi şeytan var.
Abi çatır çutur patlıyor. Abi sen iyi misin? Ahmet sen... İyi, herkes sıkıştı ama. İş, ben de geliyorum Ahmet. Arkadaşlar Ahmet'in yerinizi paylaşıyoruz. Çaktırmayın.
Niye sessiz oluyoruz ki abi?
Şimşek var ya. Apo, çatladı her yer. Kırıldı kırıldı. O, adam gram canıyla duruyor. Robix'i. Yenilmez abi, yenilmez abi. Hoş geldin yapayım bari. Inventörümün yapıştırayım. Herkese. Hay. Herkese hay burada. Hayımı bozdun sen nasıl bir tipsin? A, a, abla. Abla ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar. İçeri gir. İçeri gir. Lan yükseğe niye çıktım? Lan içeri giriyorum. Ahmet Askay Askay. Heh, içeri girdim. Kazandım. Kazandım. Aa, kazandım. Kazandım Mustafa Pro doksan yedi burada.
Merdivenlere çık.
Aa, kazandım arkadaşlar. Kazandım. Abi babası da Leyla.
Bunu ay neredeyiz? Yenilmez abi. Tipsiz. Git buradan. Bizimle hiç değilsin. Fırlatma alanımı. En yukarı çıkacağım. En tepeye ben çıkacağım. En tepeye ben çıkacağım. Buradan çıkılıyor lan. Çaktırmayın arkadaşlar. Çıkışı ben buldum. Ay gelmeyin ama. Öne geçmiş lan bu. Koş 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 koş. Aha. Geldik. Geldik. Aa, ne oldu öyle ya? O neydi be? Kafam dolu. Kafam. Yıkılmadım. Ayaktayım. Çemberim. Çemberimde gül oya güller. Dur bakayım. Kimler kalmış? Ahmet orada mı? Ahmet yaşıyor olsun bari. Ahmet. Allah Allah. Tamam. Ha? Oh. Oh be. Arkadaşlar gitti gitti gitti. Ahmet inşallah hayattadır. Ama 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 sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin tipsiz? Tipsiz. Sen kimsin ya? Ah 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 ah. Al bakayım sana. Bir bakayım chatten yazayım şuna. Oy. Ne oldu be? Neyse. Ahmet. Ahmet inşallah yaşıyorsun. Ahmet yaşıyor mu? İnşallah yaşıyordur abi. Yaşıyor mu? Mu? Yaşıyor musun? Şuraya gidelim. Gönder. Heh. Ahmet yaşıyor musun? İnşallah yaşıyordur. O Ercan. Sen kimsin Ercan? Ercan. Ercan sen kimsin? Ahmet burada mı? Yok burada değil. İyi ki burada değil. Aha! Yenilmez iki bin yirmi iki yok. Yenilmez iki bin yirmi iki yok. Ahmet nerede ya? Ahmet yok. Ahmet yukarıda mısın? Ahmet yukarıdaysa söyle bana. Anam. Ahmet'in ismini göremedim ben.
Ahmet kıyı hızlı. Aha en tepeye ben çıkacağım burada. En tepeye ben çıkacağım. Ben niye yokum? Ben niye yokum arkadaşlar?
Aşağı bir baksana, bir tek sen yoksun diyor.
Ona. Üç kişi buradayız. Ama böyle bir şey olabilir mi? Aha ne oluyor böyle? Yine mi şimşek oldu? Bu ne?
Abi içeriye girsene.
Kum fırtınası. Kum fırtınası içeri gir.
İçeriye gir.
İçeriye gir abi. Kum fırtınası çıktı.
Senden başka kişiler de var.
Kum fırtınası çıktı. İçeri girin abi. Herkes içeri girsin.
Yukarıya çıkmasana abi.
Ne merak etme bize olmaz. Anne iki dakika ne olur. Kum fırtınası dogda uçak. Ben göremiyorum onları. Oy. Allah ne oldu onlar acaba? Hmm, acaba onlara ne oldu? Emotes. Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Allah hiç bilmiyorum. Bakayım bakayım bakayım. Allah. Allah. Of. Bitti bitti. Bitti. Bunlar gitti. Oh. Of of. Ne biçim yer ya. Böyle bir şey olur mu? Ha, o ne? Ana bir tane daha kuzenim gelmiş. Yuppi. Ali Ege kaç bu? Ali Ege dört yüz kırk dört. Dı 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 dı. Acaba deniz havası bana iyi gelir mi diye düşündüm küçük. Gel. Nerede bunlar? Allah gitmiyor. Bilmez. Ya abi yine mi düştü? Düştü. Ana kardeşim geldi. Neyse. Devam. Devam ciddi ki. Devam ki ciddi ki. Kıyı hızlı mı? Bak ben de gelmek istiyorum. Ben de ben de ben de ben de ben de. Heh ben de geldim. İçeri girin arkadaşlar. Herkes içeri girsin. Ölmek istemiyorsanız içeri girin. Anladım arkadaşlar. Kuzenim benimle oynamıyor. Şu anda Ali Ege benimle oynuyor.
İçeri girelim. Ne olur ne olmaz. Her şeye karşı hazırlıklı olmalıyız. Ama sessiz olun. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben o o sırada e, çık çık eğer içeri girseydim. Oo, wow. <laughs> Bugünü buldum uydum. Ama ama siz niye geliyorsunuz? Burası benim yerim. Burası benim saklanma yerim. Aa, çok kızdım. Meteor düşmüyor. Abi ben iyi ki buradayım. Ne gözünü... Oo, bir o ne? Neydi? Çok sinirlendim. Neyse. Sakin olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kapatıyoruz. Bay bay.